Yeni sezon. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Öncelikle suyumuzu balonumuza dolduruyoruz. Biraz dökülebilir.
Oğlum ne yapıyorsun? Ben o suyu gece içiyorum da.
Pelin Hanım, Karadeniz şivesi.
Evet, bir tek bu var. Bunu yapabiliyorum. Kusura bakmayın.
O da yok esasında da yani.
Ay Yaşar Beyciğim, o kadar çok işim var ki bence siz bensiz devam edin. <laughs> Ay zaten tamamdır, okey yani.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Ee, öncelikle suyumuzu balonumuza dolduruyoruz. Biraz dökülebilir. Lan oğlum gece ben onu içiyorum lan. Allah senin lan, Allah lan.
Beyefendi, beyefendi, sizce mutluluğun formülü nedir?
Ne? Ne mutluluğu? Anlamadım ki.
Ee, yani sizce mutluluğun formülü nedir?
Onu benden karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
İşte ben de onu soruyorum. Sizce mutluluk nasıl elde edilir?
Bakayım. Komik olmadı mı?
Yani enişte o adam yapınca komikti de seninki taklit.
Bir daha mı alsak? Sorun benden, ben mi yapamıyorum Melike?
Yok yok. Ya bak bizim zaten prodüksiyon kalitemiz de çok kötü. Mikrofon yerine televizyon kumandası falan.
O da var.
Ha. Ya senin yapılmamış bir şey yapman lazım. Böyle orijinal bir şey yapman lazım. Sana ait olan bir şey.
Mu desem?
O da çok kısa.
Ne mutluluğu? Ne mutluluğu? Sen ne bileceksin ki? Ne kadar zor işmiş bu iş ya. Yapan nasıl yapıyor bunu kızım? Adam bir şey de yaptığı yok. Benden karı bilir. Hadi. Kaç follower olmuş Yıldız?
Bir hareket yok baba.
Sen niye suratını astın Safiye?
Aa, farkında değilim. Surat mı astım? E terzi kendi söküğünü dikemezmiş.
İfade uzmanlığı diye bir işe başladığını eşten dosttan duyup sana kızdım diye mi bu afra tafralar?
İfade vermiyorum.
Poker surat. Hoş bir tuval gibiyim şu an.
Ya Safiye, ailesi için fenomen olabileyim diye topuklu ayakkabılarından dans etmeyi göze almış, kaybedecek hiçbir şeyi olmayan bir insanım. Etçük anlayış göstert ya.
Bu gerginliğin, bu asabiyetin yüzüne vuruyor.
Anladık ya, anladık tamam. Ne yapayım, ne istiyorsun?
Ha uzman fikri soruyorsan lütfen şu kaşlarını artık kaldırma ya. İndir. Biraz sırıt. He, ağzını kapatarak. Hı hı. Gözlerde yumuşak bir ifade.
Maymun ettin beni Safiye.
<laughs> Olsun baba. İnstoş'ta maymun videoları bayağı beğeni alıyor.
Yıldız, etçük çık dolaş. Şimdi burada spontane bir şekilde hadsiz kızını döven alçak baba videosu çıkartmayalım.
Bu gece karanlığında çekiyor mu acaba? Aa, çekiyor vallahi. Hı.
Karımız daha önceden var olmayan bir işe başlamış. Belki de dünyanın en yeni mesleği.
Dünyanın en eski mesleği değil çok şükür. Ne kızıyorsun? İfade uzmanlığı. Biraz saygı.
Maşallah size be. Vallahi maşallah size. Dil aha böyle papuç kadar. Baldız desen gider düğün organizesi diye geceleri gelmez. Kızın terbiyesizlikte dünya rekoru kırar. Oh ne güzel.
Uhu, geliyor performans.
Ben neyim burada ya? Babayım ben burada. Baba kartoneti değilim ben. Bak bakayım ben holograma mı benziyorum?
Dur ben bunu videoya alayım ya.
Holograma mı benziyorum ben? Deneyin bakayım. İçimden geçebiliyor musunuz? Biblodan yapılma baba değilim. Peluş bir baba değilim. Allah Allah. Karnına bastırınca eve geç kalmayın diye bağıran peluştan bir oyuncak mıyım ben? Değilim. Değilim. Oyuncak değilim ben. Değilim. Değilim. Peluş baba değilim. Değilim. Babayım. Önce bana soracaksınız babayım.
Tamam ben ne bağırıyorsun? Öf!
Vallahi başyapıt oldu. Ben bunu İnstoş'a salarım.
Bu ne ya? Oyuncak değilim ben. Değilim. Kim koymuş bu videoyu ya? Yıldız! Yıldız!
Yine ne yaptın baba?
Yıldız. yetmiş bin takipçim olmuş. Yıldız. Kızım. <laughs>
yetmiş bin mi?
yetmiş bin iki yüz elli oldu şu an. <laughs> Benim dahi kızım. Aferin yavrum. Sen mi çekip de koydun bunu? Aferin güzel kızım.
<laughs> Baba, komik geldi.
Benim vizyonlu, akıllı, fikirli kızım. Aferin sana.
Yaşar, kartonet adım fenomen olmuş. <laughs>
Allah'ım yüzüme güldün Allah'ım. Ben de bir cevher olduğunu biliyordum.
Ay herkes birbirine yolluyor. Birkaç danışanım da bana yollamış Yaşar. <laughs> Dedim ki ayıptır söylemesi, hava atmak gibi olmasın ama kendisi benim beyim olur. Kendisi benim beyim olur.
Artık bundan sonra gelsin bedava parfümler, tatiller, kıyafetler, mercimekler. <laughs> Yüz bin takipçim var. Yüz bin takipçim var. Herkes beni konuşuyor ve bana gelen hediyeler. Nereye sokacağımın belli olmadığı insan boyu bir kartonet. Bana bile benzemeyen bir biblo uğraşmış yapmış. Ben bu kadar yakışıklı mıyım? Değilim. Ve yirmi bir yaşında çocuğu olan adama peluş bir oyuncak.
Müdürüm videomuzla alakalı hediyeler işte. Belki zaman içinde moda, gıda sektörü, kozmetik falan da sizi keşfeder biliyorsun ha.
Ben artık hiçbir şey bilmiyorum Tuni. Ben daha ne fenomen olayım ya? Bu sabah haberlere çıktım.
Gördüm müdürüm. Tıklanma rekoru olmuş.
Ama tık yok. Zirvedeyim ama bir torba bile mercimek gelmiyor. Olmadı. Yine gol değil, yine gol değil. Şuna bak. Eve geç kalmayın.
Yaşar Beyciğim, reklamcı bir arkadaşım arıyor. Bir meyve suyunun internet reklamı için sizinle görüşmek istiyorlarmış.
Oy Allah'ıma bin şükür be.
Sadece yirmi bin T L bütçeleri varmış, kabul eder miymişsiniz?
Evet. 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 Tüm kalbimle evet.
Kıyamıyorsun.
Ben bir baba kartoneti değilim. Baba hologramı değilim. Peluştan yapılmış bir baba hiç değilim. Kapanış değil, kapanış. Ve her gerçek baba gibi ben de çocuklarıma bu meyve suyunu içiriyorum. Baba meyve suyu bu ha. Deneyin.
Kestik. Güzel.
Oldu bitti mi?
Yok, daha yetmiş beş açıdan daha çekeceğiz.
Niye ya?
Çünkü reklam bu Yaşar Bey.
E şimdi efendim ben e, her seferinde yarım kutu meyve suyu mu içeceğim?
Tabii ki de.
Niye?
Reklam bu Yaşar Bey. Müşteri sette. Eziyet şart. Kan çıkmazsa para yok.
Ay be. Asıl kapitalizmin dibi burasıymış. Vay anam. Sizde var mı sendika mendika?
Hadi kardeşim hadi, sabah kadar seni mi bekleyeceğiz ya?
Ben bunun ağzını burnunu kırarım ha. Merhabalar sevgili Tony.
<laughs> Merhaba müdürüm. Müjdemi isterim. Size bir koli hediye meyve suyu geldi.
<laughs> Beş saatte yirmi iki tane meyve suyu içtim sevgili Tony. <laughs> Baba kartoneti değilim ama hızlı yürünce longur longur ses çıkaran bir meyve suyu kartonetiyim. <laughs>
E, geldim enişte.
Hoş geldin kızım, gel. Bu zarfın içinde yirmi bin lira var. Burada durmasın. Yanına gündüzü de al, koruma gibi. Talib'in arabasıyla eve götürün, Safiye'ye teslim edin. Hadi bakayım.
Tamam enişte.
Melike, gündüzle alıp seni eve bırakıyorum galiba.
Evet ya Talip, sana zahmet.
Tabii tabii, ne demek canım?
İyi, görüşürüz enişte.
Hadi bakalım Melike buraya gel.
Hadi.
Melike, bak zarfın içinde para var. Talip'e dikkat et kızım.
Tamam.
Tamam. Talip.
Efendim abi, gel.
Melike'ye verdiğim zarfın içinde para var. Gündüze dikkat et Talip.
Tamam abi, bu iş bende.
Hadi bakalım. Vallahi bugün müjde müjde diye ne hayaller kurdum Cengiz Bey.
Müjde dedik, <laughs> değil mi? Evet. Ee, evet Yaşar. Demek ki yürüyüşler her zaman işe yaramıyor. Yaşar'cığım ben senin yemek fişini beş yüzden altı yüze çıkarıyorum.
Evet. Bu. Müjde bu mu? Evet. Güzel. <laughs> Evet. Peki ev derken İskambil kağıdından gibisine mi kastettiydiniz acaba?
Aşk olsun Yaşar. Aşk olsun yani. Olur mu böyle şey ya? Ayda yüzden senede bin iki yüz eder. E bunun faizini maizini topla yani... Yani otuz yılda bir köy evi alırsın be Yaşar. He? Hadi şimdi git bunu kutla.
<laughs> Çok güzel. Evde meyve suyu patlatırım. Neyse ki bedava. <laughs> Oldu. <laughs> Böyle gerizekalılık mı olur? Dikkat edin demedim mi ben size? Beni neden dinlemiyorsunuz? Baba kartoneti değilim ben. Hologram değilim ben. Peluştan yapılmış bir baba değilim ben.
Yaşar Instagram'daki çok güldürüyordu. Bu hiç güldürmüyor. Hatta ağlatıyor. Daha zarif. Ağzı kapatarak, gözler yukarıda, genel müdür karısı ağlaması. Evet, bu iyi.
O ne anne?
Mesleki deformasyon.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya beş dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi Jet Sosyete.